Sir.
Then show me what you know. I am hungry.
Haziran'ın gelmesiyle birlikte yılın en güzel dönemi olan oyun duyurularının olduğu etkinlikler de gelmiş oldu. Bu sene ne yazık ki E üç yok. Sadece Summer Game Fest var. E üçün yokluğunda Summer Game Fest daha da büyüyüp ilginç bir fuar haline geldi. State of Play, P C Gaming Show, Xbox ve Bethesda sunumu gibi diğer etkinlikler de Summer Game Fest'e katıldı. Summer Game Fest iki bin yirmi ikideki ilgimi çeken ve bahsetmeye değer gördüğüm oyunların duyurularını sizler için özetlemek istedim. Ve ilk olarak Luto ile başlayalım. Silent Hill P T'den esinlenen Luto, çoğunuzun ilgini çekeceğini düşündüğüm bir korku oyunu. Gerçekçi grafikleri ve güçlü atmosferiyle psikolojik gerilimin doruklarını yaşayacağız gibi gözüküyor. Çevresel hikaye anlatımıyla sürükleyici bir senaryosu olacak gibi de duruyor. Çıkış tarihi olarak da iki bin yirmi iki yılına çıkması planlanıyor. Truman Show benzeri American Arcadia isimli yeni bir oyun duyuruldu. Bulmaca platform türünde bir oyun olacak. Oyun herkesin rahat ve lüks içinde yaşadığı bir şehri anlatıyor. Ancak hayatlarının her dakikası sürekli bir T V programında yayınlanıyor. Eğer reytinginiz düşerse en kötü kader sizi karşılıyor. Ölüm. Lost in Play iki kardeşin hayal güçlerinde kaybolduktan sonraki maceralarını konu alıyor. Görselliği ile cumartesi sabahı izlediğiniz çizgi filmleri hatırlatan bir bulmaca oyunu. on Ağustos'ta çıkması planlanıyor. Firewatch ve Long Dark'ı andıran Arctic Awakening duyuruldu. Uçağı gizemli bir güç yüzünden Alaska'ya düştükten sonra hayatta kalan birini oynuyoruz. Bu oyunda bize eşlik eden bir robot dostumuz da var. Oyun iki bin yirmi üçte çıkacak. Bira yapma simülatörü olan Brewmaster Beer Brewing Simulator duyuruldu. Cooking Simulator oyunu tarzı görselli bir oynanışı var gibi duruyor. Demosunu şu anda oynayabilirsiniz. iki bin yirmi ikide çıkması planlanıyor. Dishonored ve Prey'den tanıdığımız Arkane'in Redfall isimli yeni oyunundan ilk defa oynanış gösterildi. Vampir temalı bir açık dünyada co-op olarak oynanabilen bir oyun olacak. iki bin yirmi üçün ilk yarısına çıkması planlanıyor. Açıkçası bu oyun hala ilgimi çekmiyor ama belki sizin ilginizi çeker diye video eklemek istedim. Dead Space'in yaratıcılarının yeni oyunu The Callisto Protocol'den oynanış videosu geldi. Dead Space'in ruhani devamı olması benim çok hoşuma gitti. Modern bir Dead Space oyunu oynayamayacak olmak beni heyecanlandırıyor. Zaten Steam'deki fiyatı artmadan önce doksan iki T L olarak ön sipariş ettim ve beklemeye koyuldum. iki Aralık'ta da çıkması planlanıyor. Bu tarih biraz sıkıntılı. Noel dönemi olduğu için oyunlar sene sonunda on Aralık'tan daha geç bir tarihte çıkamıyor. Yani iki bin yirmi üçe ertelememek için iki Aralık'ta kendini sıkıştırmış olabilirler. Dead Space Remake yirmi yedi Ocak'ta çıkacağı için belki ondan önce çıkmak istiyorlardır. bir iki ertelenirse de sağlık olsun. Oyun güzel, sıkıntısız çıksın, başka bir şeye gerek yok. Ama Dead Space Remake'den önce çıkmak için var güçleriyle çalışacaklar gibi.
Şimdi eğlenceli bir duyurumuz var. Yıllar önce harika bir şekilde duyurulan Dead Island iki sonunda geri dön... Hayır hayır. İzlediğiniz şey Dead Island ikinin fragmanı değil. Goat Simulator üçün fragmanı. Dead Island'ın fragmanıyla alay ederek yeni oyunlarını duyurmak istemişler. Ve oyunun adını bile trolleyerek koymuşlar. Ne? Goat Simulator üç mü diye siz de soruyorsunuzdur. Çünkü Goat Simulator iki diye bir oyun yok. Oyunu yapan stüdyo da neden Goat Simulator iki değil diye sorulduğunda çünkü öyle bir oyun yok demişler. iki bin yirmi ikinin sonbahar aylarına çıkması planlanıyor. The Vanishing of Ethan Carter, Painkiller ve Bulletstorm'un yaratıcılarının yeni oyunu Witchfire tekrar duyuruldu. iki bin on yedide duyurulan ve çok ilgimi çeken Witchfire'ın duyurulmasından bu yana o kadar çok sene geçti ki oyunun varlığını bile unutmuşum. İlk gördüğümde inanılmaz büyülenmiştim ve bir iki sene boyunca çıkmasını beklemiştim. Bu sene etkinlikte tekrar görünce bayağı bir afalladım. Böyle bir oyun vardı vay be diye düşünürken bir yandan da hala geliştiriliyor olmasına sevindim. Yıllar geçmiş ve iptal edilmemiş. Eğlenceli savaş mekanikleri ve büyüleyici karanlık atmosferiyle bence sizi de etkilemiştir. Roguelite bir oyun olacak. iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde erken erişime açılması planlanıyor. Tam dört yıl önce duyurulan Cuphead D L C'si nihayet otuz Haziran'da çıkıyor ve çıkmasına günler kala da son bir oynanış videosu paylaştılar. Outlast ve P T'nin rüzgarıyla birlikte iyi grafik yürüme simülatörü korku oyunları bir dönem bayağı popüler olmuştu. Çoğu bağımsız stüdyoda bu oyunlara yöneliyordu. Bu sunumda da Layers of Fear tarzı eski oyunlara benzer bir oyun görmeyi beklemiyordum. İzlerken aa Layers of Fear gibi bir oyun yapmışlar derken fragman bitti ve Bloober Team Layers of Fears'ı duyurdu. Layers of Fear serisinden düz devam etmek yerine sonra S ekleyip Fears demeyi tercih etmişler. Seriyi sevenlerin kaçırmayacağı bir oyun gibi duruyor. iki bin yirmi üçün ilk aylarında çıkması planlanıyor. This War of Mine ve Frostpunk yapımcıları The Alters adında yeni bir oyun duyurdu. Fragmanda Jean isimli bir karakterimiz uyanıyor ve bir odaya giriyor. Odada cesedin etrafında toplanmış insanlar görüyor. Cesede baktığında ise kendisine aşırı benzeyen bir adam görüyor ve afallıyor. Daha sonrasında ise diğer insanlar da karakterimize bakıyor ve herkes bize benziyor. İşler iyice tuhaflaşırken fragman orada bitiyor. Jean, hayatta kalmaya devam edebilmek için kendini klonlamış ve alternatif varyantlarını yaratmış. Steam sayfasında macera türünde psikolojik duygusal kategori seçilmiş ama nasıl bir oyun olacağı net açıklanmadı. Sadece temayı biliyoruz. Şimdiden ilginç bir tema gibi gözüküyor. Ne zaman çıkacağı ise açıklanmadı. Firewatch benzeri yine biraz yürüme simülasyonu gibi duran aksiyon macera oyunu The Invincible duyuruldu. Gerilim bilim kurgu temalı olacağı da söylendi. Bu tarz oyunlara çok doymuş olduğumdan biraz burun kıvırarak fragmanı izledim ama çıktığında iyi yorumlar alırsa oynama ihtimali yüksek gibi duruyor. iki bin yirmi üçlere çıkması planlanıyor. This War of Mine ve Frostpunk'tan tanıdığımız Eleven Bit Studios oyunun dağıtımcısı olacakmış. dört sene önce Kickstarter desteğiyle başlayan System Shock Remake'den uzun bir süre haber alamıyorduk. Sonunda güncel bir fragman paylaşıldı. Ne zaman çıkacağı açıklanmasa da geliştirildiğine devam edildiğini duymak gerçekten yüreğime su serpti. altmış yedi liraya da Steam'den ön sipariş verebilirsiniz. Bence fiyatı aşırı uygun, zamlanmadan almaya çalışın ama ne zaman çıkacağını bilmiyoruz. En kötü durumda iade edersiniz.
İzometrik aksiyon oyunu Midnight Fight Express tekrar gösterildi. Sifu gibi tatmin edici bir dövüş aksiyonu sahip gibi duruyor. Kesinlikle satın alıp oynayacağım. Bu arada yakın zamanda yirmi üç Ağustos'ta çıkıyor. Ayrıca demosunu da şu an Steam'den deneyebilirsiniz. Schim son zamanlardaki sunumlarda herkesin şüphesiz favorilerinden biri oldu. Daha önce tanıtılmış olan Schim bu sunumla birlikte tekrar gündeme geldi. Kendine özgü bir görselliğe sahip olan bu oyunda sadece gölgelerden ilerliyor ve gölgeden gölgeye zıplıyoruz. Kesinlikle favorilerimden biri, ne zaman çıkacağı ise açıklanmadı. Hayranların merakla yolunu gözlediği Hollow Knight Silksong'dan sonunda tekrar bir haber aldık. Ancak oynanış fragmanı dışında pek bilgi yok. Xbox sunumda gösterdiğimiz oyunların on iki ay içinde çıkması planlanıyor diye bir açıklama yapsa da ne olacağı bilinmez. Belki ertelenir. Yine de bu fragman bile heyecanlanmaya yeter. Daha önce tanıtan Nivalis'ten yeni bir fragman gördük. Nivalis, cyberpunk temalı bir yaşam simülatörü. Bu oyunda kendi işimizi büyütebiliyor, restoranınızı dekore edebiliyor, mükemmel yemeği veya kokteyl yapmayı öğreniyor, balık tutabiliyor, yabancılarla tanışıp yeni arkadaş edinebiliyor veya aşkı kovalayabiliyorsunuz. Red Dead Redemption ikideki Arthur seslendirmesinden tanıdığımız Roger Clark ve The Last of Us'tan Joel gibi birçok oyun karakterini seslendiren Troy Baker aynı oyunda birlikte seslendirme yapıyorlarmış. Fort Solis adına bir korku oyunu ve seslendirme kadrosu bu kadar güçlü olunca da ilgimi çekmeye başardı. Oyun uzayda geçecek ve psikolojik korku temasında olacak. Elimizde bunlar dışında ne yazık ki pek bir bilgi yok. The Last of Us Part bir Remake nihayet resmi olarak duyuruldu. PlayStation beş ve P C için duyuruldu. PlayStation beş için iki Eylül'de çıkacak ancak P C için net bir tarih yok. Sadece geliştirildiğini söylediler. Ayrıca The Last of Us serisinin yeni bir multiplayer oyunu da duyuruldu. Kendi hikayesi ve kendi karakteri olacağı da açıklandı. Devasa bir oyun olacağı da söyleniyor. İlginç olabilir. Çıkması için çok uzun süre bekleyecek gibiyiz. Çünkü daha çok bilgi için gelecek seneyi bekleyin diye bir açıklama yaptılar. Yani bir sene beklersek ancak detayları öğrenebileceğiz. Sürpriz bir şekilde Overwatch ikiden bir fragman geldi ve dört Eylül'de ücretsiz olarak çıkacağı açıklandı. Yalnız sadece P V P modu ücretsiz olacakmış. Hikayeli P V E modunu herhalde ücretli ekstra satacaklar. Çünkü Overwatch ikide ilk oyundan fark az olduğu için insanlar yeni oyunu satın alırlar mı emin değilim. Ücretsiz olması rakip oyunlarla kapışabilmesi için de çok doğru bir karar. Bu arada tam sürüm olarak da çıkmayacak, erken erişim olarak çıkacak. Ki bu da iyi bir haber. Çünkü betasını test edenler oyunun birçok eksikliklerini buldular ve birçok da geri bildirim verdiler. Blizzard daha çok geri bildirim alıp oyunu geliştirmek için erken erişim olarak çıkmaya karar vermiş gibi duruyor. Riot Games, Game Pass'e oyunlarını getireceğini söyledi. Zaten ücretsiz oyunlar neden Game Pass'te demeyin. Game Pass oyuncularına tüm karakterlerin açık olması gibi ekstra ayrıcalıklar sunacak. Diablo dört için Necromancer sınıfını duyurdukları bir fragman paylaştılar. İnsanlar bunu anlamsız buldu çünkü Diablo oyunlarında zaten var olan bir sınıfı niye ayrıca duyurdular oldular. Ardından Diablo dördün oynanış fragmanı paylaşıldı. Gayet doyurucu bir aksiyonu ve içeriği olacak gibi gözüküyor. Epic boss tasarımları ve üst seviye çevre tasarımları ekstra ilgimi çekti. iki bin yirmi üçte de çıkması planlanıyor. Ancak yine de ertelenebilir diye korkmuyor değilim.
Kojima, Xbox ile birlikte çalıştığını duyurdu ve Xbox için bir oyun yaptığını söyledi. Her zaman yapmak istediğim bir oyunu diye de bir açıklama yaptı. Daha sonrasında Kojima Twitter'dan Playstation ile birlikte çalışmaya devam ettiğini ve oraya da başka projeler geliştirdiğini söyledi. Starfield'dan bir sürü şey öğrendiğimiz hem güzel hem kötü bir fragman izledik. Güzel tarafı şu, Bethesda'dan beklentimin hiç olmadığı konularda kendilerini geliştirdiklerini görmek hoşuma gitti. Gezegenler arası loading ekranıyla ışınlanmak yerine gemiyle gidiyoruz. Gemiyi en ince ayrıntısına kadar upgrade edebiliyor ve özelleştirebiliyoruz. Fallout dörtteki gibi base inşa edebiliyoruz. Gezegenler arası keşfedip görevler bulabiliyoruz. Lakin fragman nedense aksiyon odaklıydı. Uzay gemilerinin girdiği aksiyon gayet tatmin edici olsa da gezegenlerdeki silahlı çatışma mekanikleri biraz yavandı. Fragmanda Call of Duty gibi uzun uzun bu sekansları gösterdi. Sanki shooter bir oyunmuş gibi buna odaklanmalarını anlamadım. Pazarlama ekibi aksiyon tarafıyla daha çok oyuncu çekmek istedi belki de. Ama R P G kısımlarındaki derinliği uzun uzun anlatmaları daha da iyi olurdu. O açıdan hayal kırıklığına uğrayan insanları anlıyorum ama Bethesda oyunu olduğu için o tarafın güçlü olacağını da varsayıyorum. Görsellik anlamda da gözüme pek batan bir şey olmadı. Çok kötü gözükecek gibi geliyordu ama yeterli bir seviyeye çıkmışlar. Binden fazla gezegen olacağını ve gezegenin herhangi bir yerine inebileceğimizi söylediler. Umarım yapabilirler. En azından elli gezegen eşsiz ve güzelse bence yeterli. Diğerleri kopyala yapıştır olabilir. Benim için sorun olmaz. Birçok oyun denedi ama hala bu büyüklükte bir oyun göremedik. No Man's Sky bir miktar başardı ama hala gezegenler arası keşif ve macera duygusu yeterli gelmiyor. Beyond Good and Evil iki denedi ve oyun yıllardır geliştiriliyor, hala çıkmadı, ses seda yok. Umarım Starfield bu sefer başarılı oyunu olur. iki bin yirmi üçün ilk yarısına çıkması planlanıyor. Büyük bir heyecanla bekliyorum seni Starfield. Evet, benim dikkatimi çeken duyurular bunlardı. İşlerine çok güzel olacağını düşündüğüm birçok oyun vardı, kaçırmanızı istemedim. Eğer videoda atladığım ve güzel olacağına inandığınız bir oyun varsa yorumlara eklemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.